Vallahi sunucunun şoförlerinden
Girelim mi kovalamacaya?
Tamam girin
Hadi.
Sokrates fark etmez.
abi, gelin hadi. Yap ben şeye gelin abi, bak söylüyorum. Bu şey var ya sol üstte avcılık yeri. Kurt kafası tipi var.
Hı.
Evet.
Oraya ışınlanın arabalarınızla.
Hepimiz oraya ışınlanırsak üst üste olacak, bekleyin.
Olmayın oğlum. Oraya değil, karşısındaki yola diyorum.
Aynen sıra sıra.
Kaç yaşınıza geldiniz? G T A'da oynuyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Bekleyelim dedik var ya, dört araba bindi üst üste.
Ne oldu lan?
Tukan abi e, Alt E ile şey açılıyor. Alt R ile de.
Kim kim neyle kaçıyor şimdi?
Burak.
Efendim.
Bende T yirmi var.
Ben polis
üç dört
Efendim canım.
Ben tamamım.
saate hazırlan, geliyorum seni almaya.
Başla dediğinizde uçacağım.
Hadi bir, iki, üç.
Koray'da drafter almış.
Sikiş.
Başla. Tuning mi açtın lan Melih?
E, bunlar biz
Yok abi, T yirminin orijinali böyle.
T yirmi abi o.
Bu kim lan?
Dur dur arkasındayım, bekle abi.
Hayır lan, ben B M W'de çok bir suçlu.
T yetişemez bu arada. Bu arada.
T yirmiyi ben kovalamam lan. Sikerler T yirmiyi.
Ben şu an Melih'le aynı sabit arayı tutuyorum gibi.
To-
T yirmi ile.
Tokyo Drift'teki gibi abi.
Ay yapma. Yapma Melih.
Bazı arabaları kovalamayacaksın, uğraşmayacaksın.
Melih sıçtın ağzıma Melih.
Sen kendin kaşındın, ben bir şey yapmadım. Kaçtı kaçtı kaçtı.
Gel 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 gel.
Oğlum biz kaçtık ki.
Kaçtık.
altı yüz bin dolar bizde.
Nasıl kaçtınız lan? Hadi canım izle ve gör.
Abi ben mango...
Oğlum ben hiç kovalayamadım ki. Ben başta bir vurdum, bir daha yalan oldum. Ya görüyorum görüyorum, bir tane araba gördüm.
Melih telsize gir Melih.
Bu arada burada eski S E O var Melih. Yenisi yok.
Oğlum bu eski S E O mu?
Evet evet, sesten belli abi.
Ya sikerim oğlum, ne uğraştırıyoruz? O, oğlum bir de bunun üstüne mi güçlendi bu?
Hı hı.
Bir şey diyeceğim. Ben B M W ile daha demin üç yüz seksen gördüm. Çok saçma bir sayı.
üç yüz seksen gördüm.
Melih at parayı. Melih at parayı.
Attım şöyle camdan.
Aldım. Kaç kaç kaç.
Yenisi üç yüz gidiyor diyorlar oğlum. Ya biz gerçekten, ben bununla gidemiyorum. <laughs> Yenisiyle hiç gidemem herhalde.
Dur vuruyorum.
Melih al geri parayı. Bas frene.
Yavaşladım, frenledim. Aldım.
Al çantayı.
Aldım. yirmiye gidiyorum.
Sorgulama. <laughs> Sorgulama.
Tam sorgulamıyorum. Sorgulamıyorum. Devam ediyorum.
Visual bak. Ben dokunmadım abi.
Bir yıl bak. Neredesiniz siz şu an?
<laughs> Ben şu an limona doğru gidiyorum.
Ben arkalarındayım, bekle.
Gel tersten gidelim de yazıktır, günahtır.
Bak bak teleport atıyor bak. Bak ara sen bizi limanda. Oho.
Ay.
Yavşak niye ghostluyorsun ki?
<laughs>
Sen coşkun musun? Dur bir dakika.
Geçerken uğradım çocuk.
<laughs>
Ben niye pistol spamladım ki? Uzi spamlasaydım keşke.
Ne ben gene olayın dışındayım. Bir yer söyleyin de geleyim kovalayayım lan canım.
Sen sabit dur abi.
Dur dur bekle geliyoruz,
Biz geldik.
Limana gidiyorlar.
yanından geçeceğiz şimdi aynı.
Aa, gel ben gel gördüm gördüm. Arkadaşlar ben
O, o benim abi. Muhtemelen o benim.
S O ile peşindeyim. Ama bu araba eskisiymiş, biz de boşuna uğraşıyoruz ya. Bir tane daha T yirmi girdi.
Eskisi böyle ki abi.
İşte bak bu spamlanmalar kötü. Bu arabanın
Memur bey, ateş var mı?
Ben şöyle fren yapayım da.
Yok abi yok. Bu, bu eski S U adım gibi eminim. Ya da arabalarınız çok güçlü oğlum sizin.
Bu araba <laughs> efsane bir şey abi.
Yok oldu gitti oğlum herif. Kim bu yanımdaki?
Benim abi. Melih sıkıyor arkadan.
E, ateş izni istiyorum. Ateş izni istiyorum.
Dört senede bir lastiklere. <laughs> Ben öldüm.
Bu arada geçen gün beni kovalayan bir polis hayvan etkisiz hale getirdim. Ya nasıl kalktı ya? Raporlayın. Abi fail değil miydi o?
Yo. Sorgulama.
Geldi şukular ya. Koray sen misin bu?
Ben geldim ya.
Değil mi?
Benim ben. Ava çıktım.
Onanı
Eee.
Ben ghostlayamıyorum lan. Coşkun yardım et.
Abi kenarda bekledim, yanımdan geçip gitti.
Yapma şu an çakralarım kapalı. Ben hala kovalanıyorum gibi istiyorum amına koyayım arka. Aa şukular geliyor.
Çocuk.
Gel lan gel.
Ben şöyle yardımcı olayım sana.
Ya Allah.
Ha, başım kanıyor abi. Bir şey yok.
Bir şey yok bir şey yok. Devam. Ah de ah. Ah dedim mi tamam.
Melih al araya Melih.
Dur. Ben etkisiz hale getiriyorum abi polisi. Parayı kaçırın siz. <laughs> Oğlum.
<laughs> Ya oğlum biz niye sekiz çiziyoruz amına koyayım? <laughs>
Tamam, polise bir şey olmadı. Abi karfix açacak mı? Sıkarım bak. Elimde silahım var.
Ellerini kaldır sağda dur. Ellerini kaldır sağda dur.
Memur bey bıçağı bıraksanız mı?
Kaderi bu değil mi?
altı yüz bin dolar var lan orada.
Kaç Melih kaç. Kaç kaç kaç.
Tamam altı yüz bin dolar.
Tekrar kaçmaya. <laughs> Ne yapıyoruz biz acaba?
Gram fail yok abi, hiçbir şey yok.
Hiç fail yok abi, çok normal şu ana kadar her şey. Melih niye burada eski polis H S U'su var?
Abi eski sunucu çünkü burası. Test burası.
Araba diz durdu, oynarım abi.
Abi rampa. Koş rampaya.
<laughs> Benim, benim rampam bu kadar kardeşim.
Oynarsın, devam et.
Teşekkür ederim. Sen çarpmasan kurtulamazdım oradan.
Öldüm ama yakaladım.
Şunu alsana abi şunu.
Ne o?
Şunu, şununla bir bas.
Bir şey söyleyeceğim. Tü tuning yaptı değil mi ona?
Ben diğeriyle kovalayayım.
Vallahi yapmadım.
Ben yapmadım lan.
Dur bakayım. Gel bakayım.
Kim bu yanındaki N P C mi ya?
Saru'yla bunları öğrenmek. Oğlum bu nasıl bir araba? Bu ne oğlum?
O inanılmaz bir şey ya.
Ben polis etkisiz hale getirdim.
Bana değil, bana değil. O benim oğlum.
Yanlış.
Kö <laughs>
He. Kört nerede?
Abi ben bunu on beş bin liraya satarım.
Kö Kurt B M W'de.
Hani?
Öndeki polis kim? Vuruyorum.
Bu ne oğlum? Bu, bu kullanılmaz ki bu. Bizim sudaki en iyi araba kullananlar kimdi? Çağırın lan oynasınlar şunu.
Gerald gir.
Gerald.
Tolga'yı al yeter.
Ç- Kardeşim Damien chat'te sokalım.
Oğlum du-
Kardeşim.
Biri uçtu.
durmuyor ki bu araba. Düz gitmiyor.
Bir sıfır fazla mı koydunuz ona ya? Ne oldu öyle?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu araba editlenmiş ya.
Abi bir kalkış deneyelim mi Cyclone'la?
Gel deneyelim.
Dur.
O kalkış inanılmaz onun.
Cyclone'u alır bu arada bu kalk.
Al e, al Cyclone'u.
Cyclone, bende Cyclone var.
Havalimanına gidin direkt düz yolda kalkış deneyin abi.
Tuğkan abi.
Yok yok burada akarız. Bir, iki, üç.
Abi iyi yayınlar.
Gidiyor mu?
Ne? Ne?
Bay bay Zikri.
Ne? Ha.
Oha uzadın uzadın.
Kaçtım ben, bay bay.
Yavrum eline sağlık, öpüyoruz seni.
Güle güle.
Görüşürüz Melih. Ama uzun yolda yine alırsın sen ya.
O kısa vadede alır abi.
Alıyor zaten, geçti şu an.
dört saniye, dört saniye sonra önüne geçersin onu.
Kanka geçti şu an.
Aynen.
Abi bak şeyi toplamıyor tekrar. Bir götü veriyorum.
Oha.
Hop.
Dur dur, devam edersin.
Ederim ederim.
Bu arada
E, de, de, çık oradan.
Ettim ettim ettim, sıkıntı yok.
düz düştün, devam.
<laughs>
Ah, tamam.
Hala düştün,
Hiçbir şey yok, hiçbir
Tamam dur.
devam et, devam et.
şey yok, bir şey yok, bir şey
Ka-
<laughs>
yok.
kaldır da.
Düzelttim. Ha, devam devam devam.
Abi H P'm hala yüz, bir şey olmadı.
Tamam tamam devam devam.
Devam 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 devam.
Üf de üf de üf de şikayet etmesinler, üf de.
Bir, ne, ne üç ne lan?
Ah de, ah de.
A,
Üf üf ah.
Yap.
Ah, ah.
a, a, a.
Aa
Devam
Devam devam devam.
kaza,
devam tamam devam.
Şey, kod doksan dokuz sorgulama.
şeyde söyle abi. Kaza geçirdim.
<laughs>
Şikayetleri incelerken biz.
Demiş ama.
Ah de.
Hay amına koyayım, crash yedim ya.
Eee. Yalnız bu B M W bir başka gidiyor ya.
O çok zevkli bu arada ya bence kullanması.
Kullanabilsem bir de gönlüm razı olmuyor böyle kullanmaya bu arabayı. Baksana oğlum.
Oy.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dur ben de geliyorum.
Toprağa düştüm, bir şey yok.
İttireceğim.
Yumuşak zemin. Saklan saklan buraya.
Abi saklanmaya gerek yok. Bak şimdi.
Ey, amına kodumun F sekizi ha.
Kod seksen beş Elraenn'i kaybettim.
Nereye gittin lan?
Spek atıyorum.
Devam devam.
Çalır E P. Test server arkadaşlar, bu I P değil o. Bir şey söyleyeceğim. Chat, merakımdan soruyorum. Şimdi o benim göstermemem gereken bir şey olsaydı ve siz buraya I P, I P, I P yazarak bana yardımcı mı oldunuz? Bir saniye, merak ediyorum şu an.
Allah razı olsun.
Harbiden bunu bir sorgulamak istiyorum. Şimdi ben farz edin ki yanlışlıkla önemli bir şey gösterdim. Siz benim abonemsiniz. Ee, Discord bunu gördü. Çaktırmıyor. Siz I P, I P soru işareti yazarak ne yarrak yediniz şu an? Ya al bak şunu gösterdim ben. Dur neredeydi o? Nerede lan o? Hah. Bunu gösterdim. Harbi chat sleeper ya. Plebler bile kuduruyordur şu an amına koyayım. İnanılmaz oğlum. Yazanlara soruyorum zaten oğlum.
Bu arada biraz önceki M dört fulldü.
Bu telefonda ben telefonumu ifşa aldığım zaman da aynı şey oldu. Abi yalnız telefonunu gösterdin, haberin olsun. Lan biliyorum zaten mal.
Bir de şey yapıyor böyle.
Üzerine gitme ki.
Abi telefonun göründü. Klip bu.
<laughs> Abi inanılmaz. Bu arada Güneş'in Fatih'i iki bin kişiyle host atmış. Güneş'in Fatih'i sonra beş yüz kişiyle daha host at. Ne yaptın? Yayını bir daha açıp bir daha mı geldin?
Tamam gelmiyor.
Hoş geldin.
Bir host bir raid oluyor öyle ya.
Ha, host raid. DDoS is coming. Atsınlar. Test sunucumuz. Bizde on tane var bundan ama. Ay.
Zor abi. R P ile şunları yaşamak çok zor ya. Çok büyük stres yani. Şu an toksik modu atanların çoğu yazanlar amına koyayım demiş. Lotos. Güzel analiz ettin kardeşim. Ben de gördüm birkaçını da bozmadım. Bir de o var değil mi chatte? Aynen abi ya. Gerizekalılık başka bir şey değil ama adamın üç dakika önce yazdığına bakıyorsun. <laughs> I P soru işareti. Neyse hadi goy goy yap. Önemli bir I P değil arkadaşlar ama öyle bir durumda olduğu zaman yayıncıyı koruyun abi. Yani mümkün değil. Buradaki işte atıyorum chatte şu an yedi yüz kişi varsa aboneden e, illaki biri söyleyecektir ama o tip şeylere dikkat edin oğlum. Bir sürü şey yaşanıyor yani. Yanlışla T C'ni gösteriyorsun. Abi T C'ni gösterdin ha. T C'ni gö spam spam. Hani üstünde durmamaya çalışıyorsun. Hala yazıyor herif.
Ay.
Sen sablara şekil mi yapıyorsun abi? Yapıyorsan sıkıntı yok, helal olsun. Abi ben sablarda saçmalığımı lafımı esirgemeyen bir adamım. Ne alakası var yani sablıkla bunun? Evet ben gidiyorum kendime araba alıyorum.